Beyler bayanlar, SummerSlam ilginç bir şovdu. Aynı zamanda WWE 2K22 sponsorluğunda yapılan bir şovdu. Dolayısıyla bu oyun hakkında yeni bir bilgi öğrenmemiz an meselesiydi ve çok önemli bir şey öğrendik. Trailer'ı kesintisiz izlemek istiyorsanız WWE Games yazın yukarı, zaten rahatça bulursunuz. Veya şu ana kadar izlediğinizi varsayıyorum. Biz burada tekrar trailer'ı izleyeceğiz. Bakacağız birlikte detaylarına. Kaçırdığımız bir şey var mı? Önemli şeyler var mı? Ayrıca oyunun Mart ayında çıkması hakkında neler düşündüğümü de söyleyeceğim. Çünkü bence söylenmesi gereken önemli bir şey var. Ama ona geleceğim. Öncelikle bir trailer'ı açalım. Evet, hemen bakıyoruz şimdi. Thunderdome estetikli ama insanların bulunduğu bir arena ile karşılıyor ilk saniyesinde. Bu arada ses tamamıyla kapatıyorum telif yememek için. Yani o kadar göstermekten kaçındılar ki Thunderdome'u. Ve yapsalardı bence şu ana kadar yapmışlardı diye düşünüyorum. Bence Thunderdome olmayacak bu oyunda. Ve öyle bir his var içimde yani. Çok saçma bir hareket olur, aşırı saçma olur Thunderdome'u koymamak. İnşallah olur. Ama gördüğünüz gibi Thunderdome estetiği, her şey Thunderdome ama seyirciler var yani. İlginç. Hala göstermemeleri, hiçbir şey göstermediler. O yüzden tam bir hani konuda kesinlik <laughs> yok ama neyse. Rey Mysterio'yu bir kez daha görüyoruz. Yani Rey Mysterio'nun modelini görmüştük zaten yakından. Adam akıllı gördüğümüz tek şey olabilir. Bir değişiklik var üstünde. Şu şey var işte, kolsuz tişörtü var. Hop, Sheamus'u geçmeyelim. Burada çok farklı bir şey yok. Sheamus'un yani güncel haliydi. Olabildiğince güncel haliyle görüyoruz. Yeni saçı demek de saçma olur çünkü eski saçı. Ama yeni saçı aynı zamanda, ne dediğimi anladınız zaten. Ricochet'e Irish Curse Backbreaker yapıyor. Rey Mysterio'yu bir kez daha görüyoruz. Tişörtü eskiye benziyor. Üstünde Dominic falan da yok. Dominic'le alakalı bir şey de yok ama Dominic %100 oyunda olacaktır yani. Olmazsa çok şaşırırım. Ondan sonra yani Sheamus fena gözükmüyordu da adam akıllı göremiyorduk Sheamus'ı. Ricochet'i şurada gayet sağlam bir şekilde görüyoruz. Önemli bir bilgi var arkadaşlar vermem gereken. Bu WWE kadrosunun %85'ini yeniden taramışlar. Dolayısıyla birçok güreşçinin modeli daha yeni olacak ve daha güzel olacak. Fark edeceksiniz yani siz de bu trailer'da. Ricochet gayet sağlam gözüküyor ve geçen seneye göre ki modeline 2K20 diyeyim. Ona baktığımda ve buna baktığımda aradaki farkı çok rahat görebiliyorum. Şu yüzü, gözleri özellikle çok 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 daha iyi yani. Ricochet gayet iyi gözüküyor. Ondan sonra evet, Ricochet'in bunu yaptığını görüyoruz. Direkt bunu şöyle göstereyim. Bayley var burada ondan sonra <laughs> çok güzel bir açıda heel haliyle, yeni güncel haliyle. Bayley'nin yüzü de gayet iyi gözüküyor. Yani kadınları çok kötü yapıyorlar biliyorsunuz, yıllardır olan bir. Yıllardır değil belki de WWE oyunlarının yani 20 yıl öncesine dayanan bir saltanatı var böyle. Hep kadınların modeli çok kötü olur. Neden ve nasıl başarırlar bunu hiç anlamam ama böyledir yani. Carmella'ya clothesline'ını çakıyor. Saçları çok hafif oynuyor bak. Saçlarının alt kısmı şuraları çok hafif oynuyor ama onun dışında sanki şey gibi yani katı gibi saçları. Saçlar teknik olarak katıdır da ya hiç hareket etmiyorlar. Baksana dur. Biraz daha geri atayım. Bayağı geri attık. Trailer o kadar kısa ki abi 5 saniye geri attığımda bu kadar şey oluyor işte. Ona da geleceğim yani. Ama evet bak Bayley'in saçı çok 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 az oynuyor. Finn Balor var burada. Ben Finn Balor'ı beğendim gayet. Sanırım Finn Balor'ı da yeniden taramışlar ve yüzü çok güzel gözüküyor. Yani sakalı biraz şey, ne bileyim, yüzüne ekleme olmuş gibi gözüküyor. Yani yüzünün bir parçası değil de ekleme olmuş gibi gözüküyor. Çok hafif öyle bir olay var. Onun dışında açıkçası Prince Balor olması beni çok sevindiriyor. Onun dışında yani gayet beğendim. Geçen seneye göre yine, geçen sene dediğimde bu arada 2K20, biliyorsunuz 21 çıkmadı. Gayet güzel. Roman Reigns. Roman Reigns kesinlikle çok daha iyi. Ben hiç beğenmiyordum Roman Reigns'in yüzünü. Garip oluyordu yani. Ve şaşırıyordum abi. Roman Reigns WWE'nin en önem verdiği adam, hala modeli eski yani. Ayrıca full sakallı burada. Ben full sakallı Reigns'i çok daha seviyorum. Daha cool gözüküyor. Head of the Table. Bir daha göreceğiz onu zaten. Burada şöyle görüyoruz. Miz'i görüyoruz. Miz'in çok abi üstünde Naruto şeyi var. Gözlüğü var. O yüzden modeli hakkında yorum yapamayacağım. Saçı sanki biraz farklı. Ama evet üstündekileri bir çıkarması gerekiyor. Yüzünü en azından bir tertemiz görmem gerekiyor hiçbir şey olmadan. Modeli vallahi farkında bir şey diyemeyeceğim. Heh, Rhea Ripley. Direkt belli ediyor farkını abi Rhea Ripley. Yani yine çok garipti 2K20'deki model, böyle sanki falan böyle ne bileyim 500 tane vodka içmiş. Ondan sonra gelmiş WWE 2K20'ye. Öyle hissediyordum. Öyle bir bakışı vardı. Burada modelini düzeltmişler. Daha çok da kadın görmek isterdim açıkçası. Çünkü kadın modellerini düzelttilerse abi erkek modellerini zaten çok rahat yapmışlardır. Shinsuke Nakamura'nın yüzünü çok göremiyoruz ama zaten Nakamura güzel gözüküyordu. Nakamura'da bir sıkıntı yoktu yani. Evet, It Hits Different. Burada da Roman Reigns'i yine üstsüz görüyoruz. Gayet güzel abi geçen seneye göre.
Kane burada ilginç bir şey. Kane garip gözüküyor. Yüzü sanki şöyle ne bileyim kare gibi yani. Anlayamadım, anlam veremedim. Belki maskesinden dolayıdır da. Shelton Benjamin'i sadece arkadan görüyoruz ki Shelton Benjamin'in modeli güzeldi. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Kane'e baktığımızda önemli bir detay. Altına bakın Kane'in. Mouse'umu görebiliyorsanız mouse'umun olduğu yere bakın şu an. Kane'in bu 2009'da 2010'da falan giydiği üstü çıplakken maskesizken hali yani. İlginç. Bazı insanlar, çoğu insan haklı olarak Rey Mysterio'nun hikaye modu olacak. Showcase modu falan olursa Rey Mysterio'nun olacak diyorlardı. Neden diyorlardı bunu? Çünkü oyunla alakalı, 2K22 ile alakalı gördüğümüz ilk şey Rey Mysterio'ydu yani. Bence bu yine ona işaret eden bir şey. Rey Mysterio'nun hikaye modu olursa Kane'e kaybetmişti biliyorsunuz. Önemli anlardan bir tanesidir. Kane cash-in yapmıştı Rey Mysterio'ya. Dünya şampiyonluğunu almıştı ondan mesela. Orayı koyabilirler. Orayı koyacaklarsa da bu yüzden Kane'in 2009-2010 tight'ını görüyoruzdur burada. Evet. Animasyon bu arada anladığım ve gördüğüm kadarıyla 2K20'de olan animasyon. Goldberg'ü görüyoruz. Şöyle göstereyim. <laughs> Çok üzgün gözüküyor. Modeli iyi. Modeliyle bir sıkıntım yok zaten Goldberg'ün. Yalnız tight'ları siyah, simsiyah. Şu an hani geçen gün giydiği tight'ı yok SummerSlam'de veya Royal Rumble'da falan giydiği şortları yok. Şey gibi, WCW attire gibi bu. Dolph Ziggler'ı görüyoruz burada. Ziggler'ın modeli de fena değildi. Burada da sanki yenilenmiş gibi gözüküyor. Dirty Dogs kostümüyle anladığım kadarıyla. Ama çok takip etmiyorum hani. <laughs> Kusura bakmayın Dirty Dogs'ı. Böyle heyecanlı. O yüzden tam olarak ne zaman eski mi yeni mi bu attire bilemeyeceğim. Bobby Lashley ve Kofi Kingston'ı görüyoruz. Hop, şöyle space'e basarak durdurmayayım. Hurt Business gördüğünüz gibi. Kofi Kingston'ın da bir New Day attire'ı var. Ondan sonra da kılıçla birlikte <laughs> burada çok komik gözüküyor. Keşke hani yüzü şöyle değilken normalken görsek hani şu düz haliyle. İyiye benziyor ama. Oo. Yenilenmiş %100 bu arada. Bu da yenilenmiş. Saçı yeni. Sakalı da yeni olabilir. Ve yeni girişiyle görüyoruz Drew McIntyre'ı. Ve şuraya bir dikkatli bakmak istiyorum. Yine seyirci var. Yine seyirci var. Bu açıdan sanki şey gibi geldi bana. Seyircisiz aradığım Thunderdome arenası gibi geldi ama değil.
Yeni stage'e de benzemiyor bu. Hani Titantron değişti ya. Ona da benzemiyor. İnşallah koyarlar dediğim gibi. Koymazlarsa çok saçma çünkü. Günün sonunda çok şey kaybeder miyiz? Hayır da yani. Ben saçma bulurum. <laughs> Ben saçma bulurum bu kadar. Ve en önemli detay. Mart 2022. Böyle bir olay WWE oyunları tarihinde ilk defa oluyor. Benim bildiğim kadarıyla Mart'ta çıkan WWE'nin ana serisinde olan hiçbir oyun yoktu abi şu ana kadar. Ta ki 2022'ye kadar. Yani hem 2021'e es geçtiler, oyun çıkarmadılar. Pardon, 2020'yi es geçtiler, oyun çıkarmadılar. Hem de 2021'e es geçtiler. Yani evet. Şimdi böyle olmasından dolayı çoğu insan diyor ki, yani şöyle bir şey gördüm insanlar arasında. Abi o zaman bu oyun hani güzel olacak. Ertelesinler, güzel bir oyun çıkarsınlar da tamam. Hani erteleyebilirler, sıkıntı yok diyenler çok var. Günün sonunda ben de tabii ki de bu kafadayım. Cyberpunk vakası ve 2K20 vakası yaşamak yerine ertele abi, seneye çıksın ama güzel çıksın demek istiyorum. Ama bana hala abi 2K20'nin bugsız versiyonu gibi bir şey bekliyorum ben. Bana öyle bir şey gelecek gibi geliyor. Anlatabiliyor muyum? Bu da güzel değil açıkça söylemek gerekirse. Çünkü 2K20'nin bug'ları yok edilseydi bile o kadar güzel bir oyun değildi 2K20. Kariyer modu, ı-ı. Universe modu, ı-ı. Yani Showcase modu, ı-ı. Hiçbir şey güzel değildi 2K20'nin yani. Bug'lar sadece dikkatleri kendi üzerlerine çekti. Yani 2K19'dan sonra çalışan bir Türkiye oyunu oynamak yine hoş olur da. İnşallah hani filozofi olarak, oynanış olarak da, düşünce olarak da daha adam akıllı bir oyun görürüz. Yani inanılmaz yavaş bir oyun görmeyiz. Çok güzel, güzel ve kafama takılan bir yorum görmüştüm ben. Abi hani simülasyon yapacağım diyorsunuz ama bir şekilde gerçek hayattan da yavaş oyun yani. O kadar yavaş ki gerçek hayatta bile bu kadar yavaş değiller. Yani onu olmasını istemem ben. Ve şu an yine hiçbir şey bilmiyoruz açıkça söylemek gerekirse. Grafiklerin, bu arada kesinlikle şunu söyleyeyim, grafikler çok çok daha iyi 2K20'ye göre. Işıklandırma, modeller falan kesinlikle daha iyi. Bunu biliyoruz. Mart'ta çıkacağını biliyoruz. Yine çok fazla bilgi yok oyun hakkında. Hep yine aynı animasyonları gösteriyorlar. Spear animasyonu aynı, ne bileyim.
Ya çoğu animasyon aynı abi. Hareketlere bakacak olursak bu da aynı büyük ihtimalle. Chokeslam animasyonu neredeyse %99 aynı yani. Yine çok bir şey bilmiyoruz oyunun en can alıcı noktası konusunda. Benim korktuğum şey ta yine abi Şubat'a kadar falan oyun hani Mart'ta çıkacak ya, Şubat'a kadar hiçbir şey söylemeyecekler. Hiçbir şey görmeyeceğiz. Böyle bir şey yapmazlar umarım. 2-3 ay sonra bize bir oynanış videosu gösterirler. Bakın şöyle yenilikler yaptık. Şu yüzden bu oyunu almalısınız gibi şeyler reklamını yaparlar abi. Bilmiyorum ama ya. Hala ben yani ikna olmadım. Hala böyle beklentilerimi yükseltmiyorum. Siz de yükseltmemelisiniz. Dediğim gibi bu trailer'dan çıkarım yapmamız gereken iki şey var. Öncelikle birincisi Mart 2022, ikincisi de grafikler ve modeller, ışıklandırmalar, genel olarak sunum daha hoş, daha güzel. Bu. Ama evet, pozitif şeyler burada bitiyor benim için. Burada benim için maalesef bitiyor. Çünkü hiçbir şey göstermediler yine. Bu trailerleri ben bu yüzden çok sevmiyorum. Böyle bir sürü sahne geçiyor ve hiçbir şey göstermiyorlar. Hani siyasetçiler abi. Siyaset adamları. Şey yapar ya, 10 dakika boyunca konuşur ve hiçbir şey söylemez ya. Aynı o. Onun eşittir fragman versiyonu. Hiçbir şey göstermiyor bu bana. Elle tutulabilir diyeyim. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bana yorumlarda söyleyin. Bu trailer sizi heyecanlandırdı mı? Beklediğinizi verdi mi? Mart'ta olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Benim dediğim gibi büyük bir korkum var. Mart'ta olsa bile yine 2K20'nin box'sız versiyonunu falan alacağız. O da kötü bir şey yani. Geç çıkması dediğim gibi benim için sorun değil. İyi bir oyun çıkmaması benim için sorun. Bu kadar beyler bayanlar benim için. Burada şöyle full ekranda size hoşça kal diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.